Mutfağınızın yeni şefi Şefir'den 42 parça delüks porselen kahvaltı takımı 200 lira, Elegans ezme dekorlu tencere seti 345 lira, 85 parça bon porselen yemek takımı 625 lira. Üstelik 10 ay taksitle.
Çilek Karnavalı başlıyor. Arabalı yataklar %30 indirimle odanıza geliyor. Çilek odalarını tamamlayan her zevke uygun tam 450 çeşit aksesuar da Çilek mağazalarında. Bu karnavalda herkes hem çok eğleniyor hem de kazanıyor. Çilek'ten.
Bir sana, bir bana. Yok yok, bir sana, iki bana. Bu da olmadı. Hepsi bana, hepsi bana.
Meral Kuru Yemiş. Paylaşılamayan lezzetler.
Şafak Mobilya'dan muhteşem ilkbahar kampanyası. Şark köşesinde müthiş indirim. Oturma grupları, bebek odaları, çocuk odaları, genç odalarında cazip fiyatlar. 2010 koleksiyonu tüm mağazalarımızda.